Herkese merhabalar. YDS 2022 soru çözümüyle karşınızdayız. Sorularımız çok uzun olduğu için hepsini bir bölümde yapmayacağız. Birkaç bölüme ayırdık. Ayrıca bildiğiniz üzere bütün sorular yayınlanmıyor. Biz yayınlanan 8 tane soruyu burada detaylı bir şekilde çözeceğiz ve açıklayacağız. Şimdi gelelim ilk sorumuza. Bu sorulardan 1 ve 6. soru, yani ilk 6 soruda genelde cümlede bir boşluk bırakılıyor ve buraya uygun düşen sözcük veya ifade bize soruluyor. Bizler bir cümlemiz var. Bizler önce bu cümleyi okuyacağız ve daha sonra seçeneklere bakıp hangisi bu boşluğa uygun onu bulacağız. Önce cümlemizi dinleyelim. Çünkü Farsça YDS'de, özellikle YDS düzeyinde çalışırken okumanın çok büyük bir önemi var. Zaten zaman kısıtlı ve siz doğru okursanız doğru anlamış olursunuz ve doğru anladığınız zaman da sorunun çözümünü rahat bir şekilde bulursunuz. O yüzden okumak sizin için gerçekten önemli. Şimdi önce biz sorunun okunuşunu dinleyelim. Daha sonra analiz edeceğiz.
طبق گفته محققان اگر انسان نسبت به ظاهرش احساس خوبی نداشته باشد و از وضعیت ظاهریش خطر بروز بیماری‌های روحی و روانی در او افزایش می‌یابد.
Evet, burada dedi ki tebqe gofteye muhakkikan. Bu nedir? Muhakkik araştırmacı demek. Muhakkikan onun çoğuludur, araştırmacılar. Gofte yani onların söylemine göre, onların sözlerine göre. Tebqe de göre anlamı vardır Farsçada. O zaman şu ilk kalıp tebqe gofteye muhakkikan, araştırmacıların söylemine göre eğer insan nesbet be zahireş ehsas hubi nadaşte başad, yani diyor ki eğer diyor insan, eğer insan, kişi, zahir görünüş demektir. Görünüşü hakkında nesbet ve zahireş, yani görünüşüne göre, görünüşü karşısında, görünüşü hakkında ehsas hubi nadaşte başad. Ehsas his demek, o duygu, his. Hub da iyi demek. Ehsas hubi yani iyi bir his. Nadaşte başad. Buna sahip değilse, böyle hissetmiyorsa, eğer diyor görünüşü hakkında insan iyi hissetmiyorsa ve Az vaziyet zahiriyeş yani görünüşünün, zahir zaten görünüş demekti. Vaziyette işte vaziyet, durum aynı. O görünüşünün durumundan, görünüşünün nasıl olduğu hakkında bu durumdan buraya bir cahali yani boşluk bırakmış. Devamda ne diyor? Görünüşünün durumundan boşluk bilmiyoruz şu anda. Seçeneklere bakacağız daha sonra. Hater buruz bimariهای ruhi ve ravani der u afzayeş miyabad. Yani ne diyor? Onda diyor, der u, der u onda, ruhi ruhsal, ravani psikolojik, ruhsal ve psikolojik hastalıklar. Bimari hastalık demek. Bimariha hastalıklar. Buruzda meydana gelme, oluşma, hater tehlike, risk. Yani onda ruhsal ve psikolojik hastalıklar oluşma veya meydana gelme riski afsayeş miyabad. Afsayeş yani artmak demektir. Artar. Bu YDS'de çok çıkan bir kelime. Afsayeş miyabad. Afsayeş yaften. Bunun mastar hali afsayeş yaftendir. Yani artmak. Onda diyor bu hastalıklar oluşma riski artar. O zaman bir de şıkları dinleyelim.
آ. خجالت بکشد. ب. راضی باشد. ج. خوشحال باشد. د. حسادت بکند. ا. مطمئن شود.
Evet. A şıkkında dedi ki hecalet bekeşet. Hecalet utanmak demek. Utanırsa. Bu uyuyor gibi. Çünkü diyordu ki araştırmacıların söylemine göre kişi eğer görünüşü hakkında iyi hissetmiyorsa ve görünüşünün durumundan utanırsa o zaman onda ruhsal ve psikolojik hastalıklar oluşma yani riski meydana gelme riski artar. Evet. Görünüşten utanırsa bu risk artar. Çünkü kötü hastalıklar yani hastalık oluşma riski artıyor. Olumsuz bir şey olması lazım. Ama B'de ne diyor? Razı başat. Yani razı olursa, bundan memnunsa, razıysa, o zaman razıysa hastalık ortaya çıkmaz. Bu olmaz. Hoşhal başat. Hoşhal mutlu demek. Mutlu olursa. Bu da değil. Hesadet bokonat. Hesadet kıskanma demek. Kıskanırsa ama kendi görünüşünü kıskanmaz. Zaten uymuyor bizim cümlemize. Mutmain şevet. Mutmain de emin olmak. Görünüşünden emin olursa. Bu da olmaz. Bizim için olumsuz bir ifade gelmesi gerekiyor. Diyor ki nesbet be zahireş ehsas hubi nadaşte başe. Görünüşüne kendi görünüşü hakkında iyi hissetmiyor ve kendi görünüşünden utanıyorsa az çizi hecalet keşiden bir şeyden utanmak.
Yani utanıyorsa. Burada bizim cevabımız ne olacaktır o zaman? A şıkkı. Hecalet bekeşet. Gelelim ikinci cümlemize. Şimdi 1-6 arası dedik ki boşluk bırakıyor. 7 ile 16. sorular arasında da bize şunu soracak. Diyecek ki cümlede boş bırakılan yere yine uygun düşen sözcük veya ifadeyi. Genelde bunlar bağlaçlar oluyor. Cümleleri birbirine bağlayan bağlaçlar. Bakalım önce biz dinleyelim.
دیوار بزرگ گرگان از نظر طول پس از دیوار تاریخی چین بزرگترین دیوار دفاعی جهان است و از ده‌ها میلیون آجر سرخ رنگ ساخته شده، دیوار سرخ نیز نامیده می شود.
Diyor ki Divar-ı Bozorge Gorgan. Gorgan İran'da bir yerin ismi. Divar da burada duvar ama işte set çok büyük bir şey olduğu için bozorg büyük set. O kaleler olur ya, divar Çin Seddi gibi. Bu da Divar-ı Bozorge Gorgan'dan kastı Gorgan'ın büyük seddi. Yani Gorgan büyük seddi. Az nazar tul, az nazar bakımından demek. Tul uzunluk demek. Uzunluk bakımından pes az divar tarihi Çin. Pes az den sonra divar duvarı tarihi Çin duvarından, tarihi Çin Seddi'nden sonra, tarihi Çin Seddi'nden sonra bozorgterin divar defai cihan est. Yani dünyanın en büyük savunma duvarıdır. Defai yani savunma demektir. Ve cahali yine boşluk var. Az daha milyon acur sorh renk sahtı şöde. Diyor ki 10 milyonlarca, deh 10 demek, daha onlar hani daha milyon, 10 milyonlarca kırmızı, sorh renk kırmızı demek. Sorh kırmızı, kırmızı renkli. Acur tuğla demektir. Tuğladan yapıldığı ama burada bir şey gelecek başına, bilmiyoruz. Yapıldığı ne? Şöyle divar sorh kırmızı duvar ya da kırmızı set. Niz D'de anlamı vardır bu da. Ya da ayrıca demektir. Ayrıca böyle de adlandırılır. Nami demişevet yani isimlendirilir, adlandırılır. Bu set Gorgan'ın büyük seti kırmızı duvarlar, kırmızı renkli tuğlalardan yapıldığı. Ne diyeceğiz bakalım? Buradaki bağlaçlara bir bakalım. Önce dinleyelim.
آ. به جز آنکه.
ب. به دلیل اینکه. ج. برخلاف آنکه. د. به سوای اینکه. ا. فارغ از آنکه.
Evet, A şıkkında becöz anke yani bunun haricinde, dışında. Bu uymuyor çünkü kırmızı tuğladan yapılması haricinde bu öyle adlandırılmıştır. Hayır, aslında burada demek istediği neden kırmızı duvar olarak adlandırılıyor? Çünkü bu kadar fazla hani bir sürü kırmızı tuğladan yapıldığı için. Yani aslında burada onun sebebi kırmızı duvar olarak adlandırılmasının sebebi budur diyor. Cevabımız bu yüzden ne olacaktır? B şıkkı, yani bedeliyle inke, yani bu yüzden, bu sebeple, bundan dolayı diyor ki Gorgan Büyük Seddi uzunluk bakımından tarihi Çin Seddi'nden sonra dünyanın en büyük savunma duvarıdır ve burasını aslında V'den sonrası benim için önemli ve 10 milyonlarca kırmızı tuğladan yapıldığı için, yapıldığından dolayı bu yüzden ne olur? Kırmızı set, kırmızı duvar olarak da adlandırılır. Cevabımız Bursa. Berhalaf anke yani bunun aksine, besavaye inke, sava cuda demek yani yine bunun dışında, bunun haricinde. Farg az anke bu da aynı anlama gelir. Bunun haricinde, buna işte bakılmaksızın anlamı var. Burada cevabımız bir sebep gerektiği için cevabımız Bursa olacaktır. Evet, bu bölümde sadece iki tane sorumuzu çözümledik. Tabii ki diğer sorularımız da var. Diğer bölümlerde de diğer sorulara da değineceğiz. Bizi takip etmeyi ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.